Çekiyorsan gülümseyin. Hadi başlayalım. Hadi. Hadi. Hadi ama ayaklarımı titriyor.
Değişik renkler var.
Tarhana yoğurdum. Dördüncü gün bugün. Bunlar da kurularım. Bunlar fasulyeye, nohudu atmalık. Orada domates kuruyor daha. Bu domates kurusu. Salçalık biber kurusu. Dolma kurusu. Orada kızartmalık. Bu iki biberi çektireceğim. Yemelik, kışın yemeliği ayırdım. Yeşil kuruttum onu. Dolapta duruyor. Gölgede kuruttum, yemyeşil oldu. Bu ikisini çekeceğim, çektireceğim. Toz biber yapacağım. Domatesi de çok seviyoruz biz kurusunu. Kışın güzel oluyor. Böyle masam var, upuzun burada masama koyacağım. Yarın bir gün tarhanayı. Çok ekşisini istemiyorum. Çok ekşi yemiyorlar. Torunlar yiyor. Ekşi diye yemeyince de kendimiz yiyince bir anlamı yok. Onlar yesin istiyorum. Öyle olunca yarın bir gün herhalde cumartesi mi yaparım, pazar gün mü? Dökeceğim artık, kurutacağım inşallah.
Toprak tencerede pişti. Bunu aldım. İçeriye getirdim. Tencereyi yıkadım. Toprak tencereye ocağın yanına koydum.